Arda Güler'in meslektaşı gol atıyor. <laughs> Çok güzel bir tane gol daha mı gelecek? Hemen Kylian Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Lan vur.
Lan Muslera! Allah belanı versin Muslera! Senin gelmişini geç...
Neymar gidiyor. Neymar. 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 Neymar.
Hakem! Bitirme! Aa!
Kylian Mbappe. Yapma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı kontra atak oyuncusu top çevirme oyunu oynarsa ne olur oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Yani bayağıdır çünkü hızlı, bayağıdır top çevirme oynamıyorum. O yüzden dedim ki böyle bir video aklıma geldi ve böyle bir video yapayım dedim aklı gereğince. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Bakalım ne olacak top çevirme ile karşımızdaki bu mükemmel takımı yenebilecek miyiz bilmiyorum. Ama kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmede maça, çok merak ediyorum sonucu. Evet, hemen Kylian Mbappe ile başlıyoruz. Edgar Davids. Edgar Davids, Costacurta, Costa Curta'dan hemen Gvardiol. Gvardiol'dan şöyle bir aradan bir pas görebilir miyiz? Çok güzel oldu ama Neymar Junior koşmadı önceden. Old Trafford otomatikse geldi. Bir anda De Gea'yı yine Old Trafford'da gördüğüm için bir duygulandım. Kral ne, nereye oynayacağım şimdi? Tamam, çok güzel oynadık. Şöyle bir içeri güzel bir orta. Kylian Mbappe gol. Hocam kırmızı. Abicim adam bildiğim bizim oyuncu yani. Bir şey demek istemiyorum yani. O kelimeyi ağzıma almak istemiyorum. Yapma kral ya. Tamam. Hemen şöyle güzel paslaşmalar ki mükemmel bir pas olur mu? Oldu. Mükemmel bir şut ve gol. Kylian Mbappe. Çok güzel. Çok güzel. Ama bir dakika, bir dakika. Çok güzel. Çok güzel bir tane gol daha mı gelecek? Hemen Kylian Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Lan vur. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe attı. İki tane. Hemen ileri doğru. Hemen Bellingham durdurdu. Hemen Kylian Mbappe. Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan hemen Kylian Mbappe'ye doğru.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Olmadı. Beckenbauer hemen indirdi. Costacurta. Costa Curta'dan hemen verdi Gvardiol. Gvardiol'dan mükemmel bir şekilde Neymar'a doğru. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. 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 Kylian Mbappe. Yapma kral. Lamine Yamal. Arda Güler'in meslektaşı gol atıyor. <laughs> Bir dakika. Çok güzel. Tamam kanka sensin.
Anam çıldıracağım ama.
Tamam. Al o zaman bir de Neymar atsın değil mi kanka? Aa! Yapma abi, nasıl atamadı ya, nasıl direkt ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yerinin istedikleri bu şekilde. Haydi ikinci yarıya. Hemen Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal'dan hemen mükemmel bir pas. Alex Arnold. Alex Arnold'dan mükemmel bir şekilde pas. Mbappe. Mbappe. Oğlum o Mbappe'ye bu arada hat-trick yaptıracağım yani. O hat-trick yapılacak yani Mbappe ile, onu söyleyeyim. De Bruyne'den hemen Lamine Yamal'a da oha hoca, oha yani, oha diyorum sadece. Orası değil. Şöyle şöyle güzel bir pas. Hemen ya kral.
Hocam iki puan ya.
Bırakasın, gel hele gel gel. Sıkıntı yok baba. Kral. Bak Mbappe için bak full takım öne çıkarım bak. Kral bir dakika ya. Ee, şöyle bir pas. Şöyle
Ah canım benim. İpolit.
geri zekalı full çıkart şimdi takımı. Ya Allah belanızı vermesin sizin ya.
Kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenleri ve yenilgiyi baştan kabul edenleri siler atarım.
Ya takım arkadaşınız hat-trick yapmazsın mı ya? Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Ee, ne yalan söyleyeyim, son dakikaları bir tık şımardığımız için ee, gol atamadık. Pozisyon bulduk. Heyecanlandık ama atamadık. Şu an sinirimden ne konuştuğumu hiçbir şekilde bilmiyorum. Gerçekten o yani birazcık yani böyle paslaşsam gerçekten Mbappe'ye gol atabil otturabilecektim. Otturabilecektim ne alakaysa. Attırabilecektim ama ne yazık ki çok heyecanlandım ve e, Mbappe ile hat-trick yapmak istiyordum uzun zamandan sonra. Ama yapacak bir şey yok, olamadı. Gördüğünüz üzere top çevirme taktiğiyle de gerçekten güzel oynadık. on bire yedi şut çektik maşallah. Bir tık paslarda bazen arada sırada hatamız vardı. O da tabii ikinci yarı biraz şımardık, yalan yok yani. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum, yorum yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Yani yorumlara ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.